Merhaba Trekodil, nasılsın? Bugün bizimle alfabedeki harfleri öğrenmek ister misin? Harika! O zaman hadi başlayalım. Pekala Trekodil, ilk harfini öğrenme zamanı. A ile başlayan bir nesne bul ve harfi nesnenin önüne koy. Airplane'in A harfi. Mükemmelsin Trekodil. Airplane A harfiyle başlıyor. Bak işte B harfi. Muhteşemsin Trekodil. Beach ball B harfiyle başlıyor. Bak başka bir harf daha. C harfi. Böyle devam et Trekodil. Claim C harfiyle başlıyor. Bak işte D harfi. Bir donut. Harika. Donut D harfiyle başlıyor. <laughs> Evet Trekodil, bir ödülü hak ettin. Bugün birçok harf öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika, o zaman hadi başlayalım. Ormanda 5 hayvana ait parçalar var Dump Trucks. Her parça bir şekil. Mükemmel. Turtle shell bir şekil. Onu trailerine koy. Başka hayvan parçaları bulabilir misin Dump Trucks? Bir paw print. Bu da şekillerden biri. Pekala Dump Trucks. Hadi başka bir hayvan parçası daha bulalım.
Anlaşılan bir hayvana ait bu teeth. Evet, Animal Teeth de bir şekil. Harika iş çıkardın. Hadi başka bir parça bulalım. Bir deer antler. Deer antler da bir şekil. Hadi başka bir parça bulalım. Bir peacock feather. Peacock feather da bir şekil. Aferin Dump Trucks. Bugün birçok şekil öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks. Merhaba Wheelephant. Nasılsınız? Bugün NBA basketbol takımının renklerini öğrenmek ister misiniz? Harika. O zaman hadi başlayalım. Bakın çocuklar, Red Cavaliers için. Dump Trucks, basket atabilir misin? Muhteşemsin Dump Trucks. Az önce Red Cavalier basketbol topunu potadan geçirdin. Senin sıran Wheelephant. Bak, bir blue basket topu. Bu Warriors'ın. Sorun değil Wheelephant. Blue Warriors basketi kaçırdı. Ancak hala oyunda. Pekala Dump Trucks, Green basket topunu basketbol potasından geçir. Az önce Green Celtics basket topunu potadan geçirdin. Tekrar sıra sende Wheelephant. Bir purple basket topu. Bu Lakers.
Bravo Wheelephant. Az önce Purple Lakers basket topunu potadan geçirdin. Tıpkı NBA gibi. Bugün birçok renk öğrendiniz. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Billdozer, merhaba Torch. Nasılsınız? Bugün bizimle red rengini öğrenmek için red oyununu oynamak ister misiniz? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Billdozer ve Torch, ovada 3 tane red nesne bulan ilk kişi kazanır. Aferin sana Billdozer. Bir red çiçek buldun. 2 tane daha red nesne bulabilir misin? Muhteşem Torch. Bir red domates buldun. Geriye 2 red nesne kaldı. Harika iş çıkardın Billdozer. Bir red elma buldun. Bir red nesne daha bulursan 3 olacak. Bir red uğur böceği. Bir red nesneyle daha 3 olacak Torch. Bir çilek. Kim red çileği alırsa kazanır. Pekala, kazanan kim? Aferin size çocuklar. Anlaşıp ikiniz de kazandınız. Ve bugün red rengini de öğrendiniz. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Meagle, nasılsın? Bugün bizimle ormanda yetişen benekli çiçekleri bulmak ve sayıları öğrenmek ister misin? Harika! O zaman hadi başlayalım. Pekala Meagle, 5 rakam al. Her ilginç bir benekli çiçek gördüğünde bize bir rakam yolla. İlk rakamını öğrenme zamanı.
Aferin sana Miguel. One benekli çiçek buldun. Two çiçek bulabilir misin? Pekala. Hadi başlayalım. Böyle devam et Miguel. Two benekli çiçek buldun. Şimdi de three çiçek bulalım. Harika iş çıkardın Miguel. Three benekli çiçek buldun. Hadi four çiçek bulalım. Harika gidiyorsun Miguel. Bununla four benekli çiçek etti. Sonraki rakamımız five. Bu rakam five. Aferin sana Miguel. Bugün birçok rakam öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misiniz? Bakın, bir star, circle, triangle, rhombus ve square. Krusty ve Trackodile, siz kütük yığınının yanında durun. Mükemmel. Şimdi bir star şekli yapalım. Muhteşem. Şimdi star'ı alın ve kalastaki star deliğine yerleştirin. Harika iş çıkarttınız. Şimdi de circle'ı eşleştirelim. Mükemmel. Hadi triangle'ı eşleştirelim. Hadi rhombus'u eşleştirelim. Şimdi de square'ı eşleştirelim. Aferin size. Bugün birçok şekil öğrendiniz. Tekrar edelim mi? Star, circle, triangle, rhombus, square. Sonra görüşürüz dostlarım.